Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Car Detailing Simulator oynayacağız arkadaşlar bugün. Oyun Steam'de 13 Nisan'da sanırım, yanlış hatırlamıyorsam 13 Nisan'da satışa çıktı. Daha önce demo olarak yayınlamışlardı. Sanırım Kasım aylarındaydı. O dönemde demosunu oynamıştım. Sonrasında bir daha açıp bakmamıştım hiç. Bildirim geldi, istek listemde vardı. Bildirim geldi oyunun yayınlandığıyla ilgili ve ben de oyunu aldım ve sizlerle anca bugün paylaşabiliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyun ne içeriyor? Oyun oto yıkama, oto kuaför işi yapıyoruz. Tamamen oto kuaför üzerine bir simülasyon oyunu olarak tasarlanmış. Sadece oto yıkama, işte araç temizliği ile ilgili değil de şu tarz ilerleyen bölümlerinde şu tarz şeyler de çıkıyor karşımıza. Nasıl söyleyeyim? Araç alıyoruz. Aldığımız araçların oto kuaförlerini yapıyoruz. Yaptıktan sonra onları açık artırmayla satabiliyoruz. Doğrudan satış fiyatı verip satabiliyoruz. Kendimize bir galeri oluşturabiliyoruz gibi süreçler var. Şu anda zaten ekranda dönen şeyleri görüyorsunuz. İşte bir galeri burası. Burası işte bizim galerimiz olacak. Biz ileride büyüteceğiz. Bu şekilde bir galeri oluşturacağız. Ve burada temizliğini yaptığımız, detaylı temizliklerini yaptığımız arabaları satışa çıkartabileceğiz. Açık artırmaya çıkartabileceğiz. Yarışmalara katılabileceğiz gibi gibi belli süreçler mevcut ve bu simülasyonun içerisinde gördüğüm kadarıyla, tanıtım videolarından anladığım kadarıyla birçok gerçek hayattaki gibi simüle edebileceğimiz birçok özellik var. Olmayanlar da eklenecekmiş gibi görünüyor. Hemen oyuna geçmeden önce bir de şu bilgiyi vermek istiyorum. Ekranın sol tarafında üstte gördüğünüz gibi oyunun bir tane DLC'si mevcut. Ben DLC'siyle birlikte aldım oyunu. Ammo diye bir DLC mevcut. Yani ben ilk defa duymuştum adını ama anladığım kadarıyla Steam üzerindeki yaptığım araştırmalarda, işte okuduğumda, oyunun mağazasında kontrol ettiğimde şu bilgiye ulaştım orada. Ammo anladığım kadarıyla bir oto kuaför ürünleri üreten bir marka. Ve büyük bir marka gibi gördüm. Ama tam olarak da bilmiyorum. Yanlış da yorumlamış olabilirim. Sadece bir tane DLC'si mevcut oyunun arkadaşlar. Hemen hızlıca oyuna girmek istiyorum. Ben daha önce girmiştim. O yüzden devam et, yükle seçenekleri mevcut. Ama ben sıfırdan başlayacağım ve sıfırdan oynayacağız bu oyunu şimdi sizlerle. Yeni oyun diyorum. Bu benim kayıtlı oyunumda. Ben bir boş oyun açacağım şimdi.
<clears throat> Evet arkadaşlar, oyun ilk açılışta bize böyle bir tanıtım videosuyla, animasyonuyla diyelim başlıyor. Bir çekiliş, pardon, bir yarışma düzenlenmiş ve o yarışmaya katılmışız. Burada bir kupa veriliyor ve yarışmanın birincisi olarak bizi seçiyorlar anladığım kadarıyla. Bunlar biz miyiz acaba, onu bilmiyorum ama biz değiliz muhtemelen. Başta boss dediği için muhtemelen biz bunlara karşı iş yapacağız, rakip olacağız diye düşünüyorum ama tam anlamış değilim yani o şeyi. Evet, telefonumuz düştü. Hikaye böyle başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriş yaptık. Şimdi bir oto kuafördeyiz. Burası sanırım bizim değil. Ben oyuna ilk girdim, şöyle bir göz gezdirdim. Burası bizim değil sanırım. Burada çok klasik bir arabamız var. Ben bu tarz arabalara bayılıyorum. Böyle içerisine bir bakalım. Klasik bir arabamız var. Burada işte ne bunlar? Oto kaplama için kullanılan malzemelerin örnekleri vesaire. İşte jantlar, oto kuaförde kullanılan malzemeler vesaire birçok şey var. Şimdi hemen oyuna başlamak için zaten oyun bizi yönlendiriyor ve Türkçe menüsü olması, Türkçe olmasının da bizim için artı bir avantaj. Türkçe olmadığı zaman genelde şey yapıyoruz, zorlanıyoruz biliyorsunuz. C tuşuna basarak eğilecekmişiz ve telefonu alacakmışız. Telefonumuzu aldık şimdi. Space tuşuyla parmak uçlarımıza üzerinde kalkabiliyormuşuz. Ve Shift tuşuna bastığımız zaman da hızlı yürüyebiliyormuşuz. Tab tuşu da bize neyi gösteriyor? Öğreticiyi açabiliyoruz. Burada görevimizle ilgili bilgilere göre görebiliyoruz. İşte mevcut görevimiz vesaire. E'ye bastığımız zaman öğreticiyi bize açıyor. Q'ya bastığımız zaman da günlüğe dönüyor. Escape'le de çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi soru işaretinin olduğu yere geliyorum. Burada 3 tane takım var. Bunlar oyunun ilerleyen bölümlerinde satın alarak daha da çoğaltabileceğimiz aslında oto kuaförü malzemeleri. Şimdi ne yapıyoruz? Bizim görevlerimiz sağda yazıyor. Diyor ki işte araç içi temizliği yapacağız, camları yıkacağız ve arabayı yıkacakmışız. Bizim şu anki görevimiz bu. Kaporta temizleme setini alıyoruz. Aldık. Hemen şu soru işaretinin olduğu yere geliyorum.
Ne yapıyoruz? Mouse'un orta topunun üzerine bastığımız zaman bu menü açılıyor ve menüde seçenekler mevcut. Bakın burada ekipmanlara tıkladığım zaman kullanabileceğim ekipmanları açıyor. Öncelikle neyi kullanacağım? Köpük püskürtmem gerekiyor. Köpük kullanacağım. Bize zaten ilk girişteki bu bölümde aslında oyunu öğretmiş oluyor. Hemen makinemizi aldık. Evet, bastım ama biraz geç geldi. Yeşil olduğu zaman o bölge tamamlanmış olarak görünüyor. Arabanın her bir parçasını ayrı bir şey olarak bize gösteriyor. Nasıl söyleyeyim? Bakın şu anda kaput tamamlandı. Ön tampon tamamlandı. Şu sağ tamponu da yapalım. Lastikleri yapalım. Sağ kapı tamamlandı. Şu ön camı yapalım. Bu arada oyun ilk çıktıktan sonra yaklaşık 5 tane güncelleme almış arkadaşlar. Olası hataları, tespit edilen hataları gidermişler ve şu anda hala oyunun içerisinde hata bildirebileceğimiz bir alan mevcut. Demo yayınladıklarında da bunu yapmışlardı. Hata bildirebiliyorduk. Şu anda drink diye bir ses geldi, duymuşsunuzdur. Aslında köpükleme işimiz tamamlandı. Şu anda ben şöyle tavanı da köpükleyeyim de kalmasın. Köpükleme işimiz tamamlandı. Hemen sağ tarafta görüyoruz zaten. Araba yıkama %50'si tamamlanmış oldu. Köpükleme %50'siydi. Şimdi sağ tuşa bastığım zaman sağ tuşta da bana kırmızı olarak şeyleri gösteriyor. Şu anda eksik bir yer olmadığı için hiçbir şey göremiyorum zaten. Bu tamam. Şimdi ekipmanlarıma geliyorum ve basınçlı oto yıkama makinamı alıyorum elime. Başlıyorum. Abi araba yıkama, arabaya su tutuyorsak yukarıdan aşağı doğru tutmamız gerekiyor değil mi? Hop. Ya benim bilgisayarımda bir sorun var. Benim bilgisayarım takılıyor nedense. Şöyle hızlı hızlı sularımızı tutalım. Evet, bilgisayarımda bir sıkıntı var ya, takılıyor. Geçen ETS'yi kaldırıp yeniden kurmak zorunda kaldım. Bir problem çıktı. Şimdi bu oyunda da böyle hafif bir takılma var. Neden var bilmiyorum. Oyun aslında öyle çok ağır bir oyun değil arkadaşlar. Benim bilgisayarımda bir sorun var. Onu bir gidermem gerekecek. Şu anda bakın ben aracı yıkarken zaten aracın sağ taraftaki alanda şeyi gösteriyor bize. O çemberdeki yuvarlak gittikçe şey yapıyor. Daralıyor, dolmaya başlıyor.
Evet, şimdi sağ tuşa bastım. Bakın kırmızı olarak gösterdi bize. Bu bölgeyi yıkamamız gerekiyor hala ki görevi tamamlayabilelim. Yoksa görevi tamamlayamayız. Yani o kırmızı bilgi kalmaması gerekiyor arabanın üzerinde. Şu anda zaten ses geldi. Görevimiz bitti. Şimdi aracımızı yıkadık. Hatta şuralarda böyle biraz şeyler, köpükler görünüyor. Onları da şöyle temizleyelim. Ya sanırım bu şeyde tam o beyaz köpükler bitmeden bize tamamlandı diyor ama orada bir eksiklik var. Muhtemelen o düzeltilecek diye düşünüyorum. Şu anda arabayı yıkamamız tamam. Şimdi neye geçelim? Cam silmeye geçelim. Cam setini alalım. Arabamızı kurulamadan önce cam silme işini yapalım. Evet, şimdi mouse'un orta topunu ileri geri yaptığınız zaman ekipmanlar arasında değişiklik yapabiliyorsunuz. Şimdi ön camı fısfıslayalım. Arabayı kurulamadan niye cam silmeye geçtim? Çünkü arabayı kurulayıp ondan sonra cam silmeye geçersem bezimizi alalım. Şey oluyor. Nasıl söyleyeyim? Bu sıktığımız fıs fıs arabayı tekrar ıslatıyor. Oyunda o bir dezavantajı olmuyor. Tekrardan arabayı kurulamamız gerekmiyor ama yani görüntü olarak araba hala şu anki ıslak durumu var ya, kuruluyorum pırıl pırıl oluyor ve hala ıslanıyor aslında. O yüzden sevmedim ben o durumu. Önce camları silip ondan sonra arabayı kurulamayı tercih ediyorum ben. Ve bu arada hemen üstte görüyorsunuz su yoğunluğuyla ilgili bir yüzde çoğalıyor. Araba silerken ve cam silerken bezimizi kurulamamız, daha doğrusu kurulamamız derken şey yapmamız gerekiyor. Silmemiz gerekiyor. Silmek diyorum ya. Sıkmamız gerekiyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, her zamanki gibi konuşamıyorum. Bu zaten Allah yanlış oldu. Alıştığınız bir durum. Her zamanki gibi konuşamıyorum yani. Tamam, silelim. Sesler güzel ama değil mi? Şimdi R'ye basarım. Bir aha yapmıyor. Şey yapmadı. R'ye bastım ama bezi sıkmadı. Herhalde tam şey yapmadan sıkmıyor mu? Bezi. Anlamadım. Tam ıslanmadan sıkmıyor herhalde.
Evet. Cam temizliği de tamamlandı şu anda. Bezimizi de sıktık. Escape'e basıp şu cam silme olayından çıkıyoruz. Fazladan bastığım için şey oldu. Şimdi tekrar şu seti alalım. Arabamızın içini kurulayalım. Şey, içini diyorum. Dışını kurulayalım. Bez nerede? Evet. Şöyle hızlı hızlı. Ya bu arabayı kurulama olayı biraz zor olmuş bana sorarsanız. Çünkü pratik bir şekilde yapamıyorsun bunu. Arabayı kurulama olayını. O yüzden böyle biraz zor geldi bana açıkçası. Şöyle çömelelim. C'ye basıp eğiliyoruz. Buraları temizlememiz lazım. Yani diğerlerini hızlı bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz ama bu araba silme olayı biraz daha şey, nasıl söyleyeyim? Zor gibi geldi bana. Bu arada bezimiz şey olmuş. Silmiyor. Ben de diyorum niye kurutmuyor buraları. Şimdi tavanı en son yapacağım. Şöyle kaportaları, kapıları, çamurlukları falan bir temizleyeyim. Tavanı en son yapacağım. Bezimiz yine ıslanmaya başladı. Hop hop. Şöyle şunu silelim. Şurayı da bir hop şöyle. Ya bu başlangıçtaki durum biraz daha şey, tabii ilerleyen bölümlerde şey yapabileceğimiz için kendi garajımızda kendimiz böyle alacağız müşterilerimizi ve yapacağız. Burası bizim garajımız değil arkadaşlar. Bu arada bu görev tamamlandı sanki, çünkü şey yaptı. Drink diye bir ses çıkarttı. Araç içi temizliğine geçeceğiz ya, şuralar ıslak olduğu için ben buraları şöyle bir sileyim. Ondan sonra geçeyim o işe.
Evet, parlattık arabayı. Şimdi araç içi temizlik setini alıyorum. Tamam, gösteriyor bize böyle. Okey, kabul. Şimdi E tuşuyla kapıyı açıyoruz. Şuradan önce fıs fıs. Gerçekten de oto kuaförlerde acaba böyle mi yapıyorlar ya? Böyle fıs fıs sıkıp ondan sonra şey mi yapıyorlar? Bu şekilde makineyle mi temizliyorlar yoksa direkt yıkıyorlar mı? İşte döşeme yıkama makineleri falan var. Onlarla direkt yıkıyorlar mı acaba? Hiç aracımı kuaföre götürmedim, bilmiyorum abi. Ben lisede okurken oto yıkamada çalıştım. Lise 1 falan da herhalde. Lise 1'in yazında falan da tahmin ediyorum. Bizde böyle şeyler yoktu abi. Evet, şu anda görev tamamlandı dedi. Koltuk geldi. Şu paspası yıkayalım. Bu da tamam. Oy, <laughs> kapıya sıktık. Al abi bu koltuğu. Hızlı hızlı yapıyoruz. Tamam. Yaptıkça hızlanacağız ya. Yani şu an böyle şey geliyor bana. Elim tam alışamadı o kontrollere. Yaptıkça hızlanacağız ama. Çünkü oto yıkamada ne kadar hızlı ve ne kadar temiz yaparsan o kadar iyidir abi. Biz de işimizi hakkıyla yapıp paramızı kazanacağız. Bir girmediğimiz oto yıkama işi vardı. Ona da girdik. Bu tamam. Önce fıs fıs, sonra makineyle çek. Tamam. Ben buradan nasıl çıkacağım? Heh, ESC'ye basınca çıkıyormuş. Bir de bagajda olması lazım. Evet. Yanlış hatırlamıyormuşum.
Bu da tamam. Bagajı da temizledik. Hop. Araç içi temizliği de tamamlandı arkadaşlar. Şimdi kapıları kapattık. Şimdi ne yapıyoruz? Araç içini temizle, hala şey görünüyor ama neden? Bir şey eksik mi bıraktık biz? Ha, burada bir şey mi kaldı ya? Nasıl ya? Bu mu temizlenmedi? Bir temizledik onu aslında. Tekrar temizleyelim bakayım. Ha, şimdi oldu. Ama bunu temizlemiştik. Oyunun bir bug'ını bulduk. Biz bunu temizlemiştik aslında. Ya da temizlediğimizi mi sandık? Tamam, şimdi arkadaşlar aracımızı yıkadık. Ne yapıyoruz? Aferin. Şimdi eve dönme zamanı diyor. Şimdi artık kendi yerimize gidiyoruz. Kendi oto yıkamamıza gideceğiz. Burası başkasının oto yıkamasıydı. Biz burada çalışandık. Şimdi kapıya geldik. Evet, şimdi kilidini açıyoruz. Kendi oto yıkamamızın. Yok, orayı kilitledik mi? Yok, kilidini açtık. Evet arkadaşlar, şimdi kendi oto yıkamamıza geldik artık. Burası bizim oto yıkamamız. Şöyle bakın. Biraz önceki yer nere? Burası nere? Böyle bir yerde kariyerimize başlıyoruz. Diyor ki buraya gel. Burada bir bilgisayarımız var. Telefonumuz var. Bilgisayara bastığımız zaman bilgisayarda ne yapıyor? Postalar geliyor. Bizim görevlerimiz oluşuyor. Görevin üzerine tıkladığın zaman, gelen görevlere tıkladığın zaman burada o görevle ilgili müşteri mesajları yazıyor. Müşteri notları yazıyor. Arabanın bilgisi yazıyor. Abori 81'miş. Sonra bu sağ tarafta arabaya ne yapılacağı ile ilgili bilgiler yazıyor. Bakın burada işte farklı şeyler de var. Görevler de var ama onlar tabi ilerleyen zamanlarda ve ekipman aldıkça açılacak ve o tarz müşteriler, işte o işlemleri bize yaptırmak isteyen müşteriler de gelmeye başlayacak. Sonra işte araç alacağız, açık artırmayla satacağız vesaire vesaire gibi durumlar var. Ben şimdi bu görevi almayacağım. Görevi kabul et dediğim zaman aracı otomatikman getiriyoruz ve aracıyla ilgili işlemleri yapmaya başlıyoruz müşteri notuna göre. Ben bu görevi şu anda almayacağım. Bir sonraki videoda artık kendi garajımızda, kendi yıkama dükkanımızda yeni görevler almaya başlayacağız diyorum.
Şimdi buna escape dedim. Burada telefonum var yine. Telefonla işte postalarımı kontrol edebiliyorum. Sonra bilgisayarımdan mağazaya girip mağazadan alışveriş yapabiliyorum vesaire vesaire durumları söz konusu. Şu anda oto yıkama için ne malzemem var benim? Bakın rafım bomboş. Hiçbir şeyim yok zaten. Yeni ekipman almam gerekiyor. Yeni ekipman vesaire hepsini alacağız. Yavaş yavaş büyüteceğiz kendimizi. Bir müddet bu oyunu oynayacağız gibi görünüyor arkadaşlar. Steam'de fiyatı bildiğim ne kadardı şu anda hatırlamıyorum. Kapalıymış, açacaktım, unuttum. Çok pahalı bir oyun değil. Optimizasyonu da güzel bir oyun. Rahatlıkla hem grafiksel hem işte FPS anlamında her anlamında bir sorun yaşayacağınız bir oyun değil. Eğlenceli, keyifli, güzel vakit geçirebileceğiniz bir oyun tavsiye ederim arkadaşlar hepinize. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarak anında yeni yayınladığım videolardan haberdar olabilirsiniz ve bol bol yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.